Hey seni yerler yerler, seni ham yapar bu zilliler. Yaylanmadan yürü, yoksa günah bizden gider. Hey seni yerler yerler, seni ham yapar bu zilliler. Yaylanmadan yürü, yoksa günah bizden gider. Seni yerler yerler, seni ham yapar bu zilliler. Yaylanmadan yürü, yoksa günah bizden gider. Herkese! Sen bizim mahalleye geldin geleli canım, bizde ne akıl kaldı ne de fikir. Bittik o endam eda nedir öyle hey yavrum.
Yoruldum ben.
Kaç yıllık arkadaşlar birbirimize. Gizlisi saklısı kalmadı topumuz niyette.
Ne işin var burada?
Sen davet etmemiş miydin? Yanlış mı hatırlıyorum?
Giremezsin. Bas git.
Niye seni işe geri mi aldın?
Sinan.
Aşağılık herif. Kız eğleniyordu ne güzel. Nasıl sabredebilir ki bu adama?
Tamam merak etme. Senin haber verdiğini söylemeyeceğim. İyi akşamlar, geç mi kaldım?
Evet, düğünün sonuna geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sinan Malik.
Nasıl?
Oğluyum.
Bu kim ya? Ben nereden bilebilirim Çilem?
Ay çok pardon, özür dilerim. İpek ben. Hani bilmiyordum ben oğlu olduğunu.
Unutmuştur, sorun yok.
Ne işin var burada?
Yolum düştü.
İpek, sen arkadaşlarını yalnız bırakma.
Kimmiş bu? Oğlu.
Ne istiyorsun? Niye buradasın?
Birden annem aklıma geldi. Nasıl öldüğü, neler çektiği. Sonra bir de duydum ki annemin parasıyla aldığım bu villada düğün yapıyormuşsun.
Nereden öğrendin?
Ona da aynısını yapacak mısın? Hı?
Saçma sapan konuşma. Defol git buradan.
Yok, gitmiyorum. Artık buradayım, öyle kolay yakayı kurtaramayacaksın. Mutlu da olamayacaksın. Mutsuz da edemeyeceksin. Ben buradayım artık. Ne oldu, eğlence bitti mi? İyi. Yarın yine buradayız. Değil mi?
Bu akşam işimiz var beyler. Ona göre.
Tamamdır abi.
Biz Demeter pansiyondayız. İhtiyacın olursa ararsın.
Tamam merak etme, görüşürüz zaten yarın.
Aslında burada da kalabiliriz. Olmaz mı öyle?
Ya olmaz tabii ki. Hadi gidin, yoruldum artık ben de.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kızım.
Annem.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Çok iyiyim hem de.
Seni çok seviyorum kızım.
Ben de
Bu kadar güzel dans ettiğini bilmiyordum.
senin bir oğlun olduğunu bilmiyordum.
Konuşmamız lazım.
Ne konuşacağız?
Burada kalamazsın.
Hadi ya. Niye?
Kalamazsın.
Kalacağım, kalacağım. Bundan sonra buradayım.
Sinan, git diyorum sana.
Ya hadi git işine. Sahibin seslenir duymazsın. Sonra sıkıntı çıkmasın.
Senden tek bir şey istedim.
Ne o?
Bana yalan söyleme dedim.
Ben sana yalan söylemedim.
Annene, o polise her şeyi anlatmışsın.
Yeter ya. Yeter. Hep aynı meseleyi söyleyip duruyorsun, yeter.
Sesini mi yükselttin sen?
Yükselttim.
Bir daha bana yalan söylersen seni gebertirim.
Dene. Hadi dene. Aldıkların yetmedi zaten sana, öldür. Öldür, canımı da al benim.
Ne demek bu?
Sen benim hayatımı çaldın. Elimizde ne var ne yoksa aldın. Sen benim çocukluğumu, gençliğimi çaldın. Babamın kalbi dayanmadı. Senin yüzünden o kadar çok acı çekti ki. Bu ev kimin biliyor musun? Benim. O bağlar, bahçeler kimin biliyor musun? Onlar da benim. Bunu o kafana sok Tekin Malik.
Bu yüzden mi evlendin benimle?
Ben seni sevmeye çalıştım ama sen bana izin vermedin.
Ben sana ne kadarını verirsem o kadarını alırsın. O işler öyle kolay değil.
Hı hı. Sen öyle san. Öyle san sen. Her şey sözleşmeden ibaret sanıyorsun değil mi? Vücudumdaki yara izleriyle senin neyin var neyin yok her şeyini alırım. Duydun mu beni? İyi bir avukata bakar sadece.
Seni öldüreceğim. Gel buraya.